FutbolTürkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre, aday kadroya davet edilen oyuncular, on altı Haziran Çarşamba günü saat on yedi sıfır sıfırda T F F Riva Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesisleri'nde toplanacak. Teknik direktörlüğünü Övünç Soykar Başar'ın yaptığı Ay Yıldızlıların aday kadrosuna şu oyuncular davet edildi: Mert Furkan Bayram, Arif Şimşir, Arda Kırgıl, Hasan Berat Kayalı, Furkan Yöntem, Muhammed Zişan Turan, Altınordu, Deniz Dilmen, Efe Arda Koyuncu, Batuhan Çelik, Medipol Başakşehir, Hamza Baran Arıkan, Mehmet Bilgin, Melih Sağlam, Bursaspor, Emirhan Başyiğit, Sivasspor, Ali Turap Bülbül, Arda Deniz Yavaş, Emirhan Kayar, Galatasaray, Aslan Atay, Bora Aydınlık, Fenerbahçe, Mevlüt Emir Gürlek, Antalyaspor, İzzet Ali Erdal, F S V Mainz sıfır beş, Yücel Gürol, Sergen Batın Kiradi, Adana Demirspor, Batuhan Peker, L A S K Linz, Muhammed Ali Özbaskıcı, Yılport Samsunspor, Emirhan Acar, A K A Tirol, Emir Bars, P S V Eindhoven, Muhammed Gökmen Öztürk Gençler Birliği, Salih Malkoçoğlu, Engin Poyraz Efe Yıldırım, Trabzonspor, Semih Kılıçsoy, Beşiktaş A Ş, Enes Yılmaz, Bayer sıfır dört Leverkusen.